Bugün konumuz millet kavramı. Aslında Türk milleti. Çirkin ördek yavrusunun hikayesini bilmeyenimiz yoktur aslında. Biraz bahsedecek olursak hikayeden, ne oluyordu hikayemizde? Çirkin bir ördek yavrusu vardı. Annesi ve kardeşleri tarafından benimsenmiyordu. Neden bizim gibi değilsin? Niçin böylesin? Neden bizlerden farklısın? Şeklinde sorulara maruz kalıyordu. Daha sonra kendini ördek yapma çabasına girişmişti. Fakat bunları başaramayınca kaçarak başka bir yol bulmaya çalışmıştı. Orada da gözleri iyi görmeyen bir kadın onu kaz zannederek kümese kapatmıştı. Kümeste bana yumurta vermek zorundasın, yumurta ver baskılarına maruz kalınca çirkin ördek yavrusu bir yolunu bulup oradan da kaçmıştı. Daha sonra suda kendisini gören çirkin ördek yavrusu çok farklı bir hayvan olduğunu anlayıp kendisine benzeyen bir sürünün uçtuğunu görünce yanlarına giderek siz de mi çirkin ördek yavrularısınız deyince kuğuların cevabı ise ne münasebet, biz kuğuyuz, çirkin ördek yavrusu da neyin nesi cevabını duyunca çirkin ördek yavrusu artık benliğini bulmaya başlamıştı. Aslında burada ördeklerin ya da e, iyi görmeyen kadının ona olan davranışlarına üzülmekten ziyade olmadığı bir kişiliğe bürünme çabasına üzülmemiz lazım çirkin ördek yavrusunun. Çünkü olmayan bir kişiye çevrilmek dünyanın en zor şeylerinden birisidir. Aslında hikayeyi derince incelediğimizde buradaki çirkin ördek yavrusuna yapılan baskının Türkiye'ye de yapıldığını görebiliyoruz. Sen neden bizden değilsin? Sen bizim gibi olmalısın. Bizden niçin uzaktasın gibi cümleler Batı tarafından Türkiye'yi birçok kez kurulmuştur. Neden bizim gibi vak demiyorsun? Neden bizim gibi İngilizce konuşmuyorsun'a çevirebiliriz. Neden bizim gibi davranmıyorsun? Kendi medeniyetine ya da kendi kültürüne aitsin. Bizim kültürümüzü al demek olduğunu çıkarabiliriz. Ya da daha sonrasında gözleri tam iyi görmese bile onu kaz zannederek alıp bize yumurta vermelisin, bana yumurta vermelisin diyen başka devletlerin işi gibidir aslında. Türkiye'den hep bir şeyler istenmiştir. Olmadığı bir canlıyken öyleymiş gibi göstermek Batı'nın işidir aslında. Ördeklerin kuğuyu kendi içlerinde istememesi ne kadar normalse bugün kuğuların da karga sürülerini kendi arasında görmek istememesi o kadar normal görülmelidir aslında. Bizi bizden eden şey benliğimizin elimizden alınmasıdır. Bakın Türkiye'de Eskişehir'de beş bin tane sokak adı Türk isminden yabancı isme çevrildi. Anlamsız isimler koyuldu sokaklara. Çünkü o sokakların adı illaki telaffuz edilmek zorundaydı. Bizim dilimizi bizden almaya çalıştılar. Bugün bir diğer mevzu da millet kavramıdır. Hani bahsetmiştik ya millet ve milliyetçilik kavramından. Söylenen o ki millet ve milliyetçilik kavramı Fransız İhtilali ile birlikte ortaya çıkmıştır. Fakat bu tam bir safsatadan başka bir şey değildir. Millet ve milliyetçilik kavramının geçmişine bir bakalım. yedi yüz otuz beş yılında Bilge Kağan'ın Kültigin'in yazıtları diye adlandırdığımız Orhun yazıtlarında der ki: Ey Türk, Oğuzlar, Üste mavi gök basmasa, altta yer delinmese, senin ilini, senin töreni kim bozabilir? Titre ve kendine gel. Yani il, töre, bakın yasalar ve ilden bahsediyoruz. İl burada devlet demektir. Millet kavramı Fransız İhtilali'nden bin sene önce ortaya çıkmıştır. Türkler tarafından ortaya çıkmıştır. Biraz zamanda ilerleyelim. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügati Türk'te Tanrı onlara Türk adını verdi, onları herkesten üstün eyledi dediğinde ve Tanrı'nın devlet güneşi Türklerin burçlarında doğmuştur dediğinde Fransız İhtilali'ne henüz yedi yüz yıl vardı. Tarihi, dili, kültürü, yapısı bu kadar eskiye dayanan bir milletle uğraşılması kadar da doğal bir şey aslında yoktur. Bize düşen ise Kürşat ile Kırkçerisi'nin umudunu taşıyarak onları unutturmamak, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşın bilinciyle Atatürk'ün gençliğe bıraktığı hitabeyi okumaktır. Bunlardan ders çıkarmaktır. Bizim umudumuzu tüketmemektir. Peki bunları yapacak olan kimler mi?